Çorum'da 1200 üreticiye 170 ton sertifikalı nohut tohumu dağıtıldı. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde düzenlenen törende 1200 üreticiye 170 ton nohut tohumu verildi. Tarım ve Orman Bakanlığı Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü tarafından Çorum'a 1 milyon 600 bin TL devlet desteğiyle toplam 2 milyon 285 bin TL'lik bütçeyle 10.300 dekar alan için nohut tohumu desteği verildi. Dağıtılan tohumluklarla birlikte kentte yaklaşık 10.300 dekar alanda nohut ekimi gerçekleştirilecek.
Belediye Başkanımız Halil İbrahim Başkan'ın sözleriyle başlamak istiyorum. Aşkla çalışan yorulmaz diyor sürekli başkanım. Biz de Çorum'da Çorum üreticisine layık olmak için aşk ve şevkle hizmet etmeye gayret gösteriyoruz. Burada 170 ton civarında bir nohut tohumu. Bu nohut tohumu değerli arkadaşlar sertifika 1. Yani bu tohumdan olacak tohumlar gelecek yılda tohum olarak üreticilerimiz gönül rahatlığıyla kullanabilirler. Nohut üretiminde 25 bin ton gibi bir üretimimiz mevcut. 250 bin dekar gibi ekim alanımız mevcut. Şu anda 2 milyon 570 bin TL ile %25 katkıyla ilimize, bölgemize uygun askan çeşidi nohut tohumunu, sertifika bir tohumunu aldık. 170 ton olarak 1200 kişiye bugün dağıtımını Çorum merkez ve ilçelerde yapmaktayız.
Törene Vali Mustafa Çiftçi, AK Parti Çorum Milletvekilleri Ahmet Sami Ceylan, Oğuzhan Kaya, CHP Çorum Milletvekili Tufan Köse, Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşkın, AK Parti İl Başkanı Yusuf Ahlatçı, siyasi parti temsilcileri, oda başkanları ve çok sayıda üretici katıldı.
Tarım İl Müdürlüğü neredeyse her hafta yüzlerce, bazen binlerce üreticimizi bir araya getiriyor. Hamdolsun devletimiz milletine sahip çıkıyor, çiftçisine sahip çıkıyor ve bu güzel işler bu ekibin sayesinde, bu birliktelik sayesinde yürekler beraber vurarak elhamdülillah bir bir yerine getiriliyor. Huzurlarınızda ben hususi bir teşekkürü Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a yapmak istiyorum. Çünkü eğer onun liderliği olmasa, onun milletine olan sevdası olmasa, milletine olan aşkı olmasa şu an yeryüzünde, dünyada birçok devletler sınıfta kalırken, çok temel ihtiyaçlarını milletinin karşılamakta sıkıntı çekerken hamdolsun güçlü bir liderlikle, onurlu dik duruşla Recep Tayyip Erdoğan sayesinde burada bütün bunlar, bu güzellikler oluyor. Programımız hayır olsun, ürünlerimiz bereketli olsun inşallah.
Güzel bir etkinlik için bir araya geldik. Ben Tarım İl Müdürümüzü tekrardan tebrik etmek istiyorum. Diğer sivil toplum örgütleriyle beraber gerçekten de Çorum'un çiftçisine Özveriyle, fedakarlıkla, severek, aşkla hakikaten hizmet etmeye çalışıyor. Yolu açık olsun diyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum.
Biz Çorum'u hem bir tarım hem bir sanayi kenti olarak görüyoruz dedik. Çorum'da her türlü, hemen hemen her türlü ürün yetiştirilebiliyor. Nohuttan mercimeğe, soğandan buğdaya, arpaya, trakalaya kadar hepsinde ilk sıralardayız. Tabii çiftçimiz bunu yaparken hükümetimizin de desteğine ihtiyacı var. Geçen hafta ayçiçek tohumu dağıttık. Bu hafta işte nohut tohumu dağıtıyoruz. Bunun %30'unu çiftçimiz karşılıyor, %70'ini hükümetimiz, devletimiz karşılıyor ve bunlar biriktiğinde çiftçimiz ürünlerini daha kaliteli, daha verimli elde etmiş olacak.
Çorum'da her zaman söylediğim üzere tarımda, bölgede Çorum'u yıldız yapacağız. Bunu sizlerle yapacağız. Beraber yapacağız. Bu yola beraber başladık. Beraber yürüyeceğiz bu yolu inşallah. 170 ton nohut tohumu dağıtacağız bugün. Yaklaşık 2 milyon 570 bin TL tutarında ve bunların da devam edeceğini biliyorum. Biz çiftçiyi kalkındırmadığımız sürece kendimizi kalkınmış saymayız. Bizim düsturumuz 2002'de buydu zaten. Çiftçiyi kalkındırmak. Sulanabilir arazinin tamamını Çorum'da sulamak.
Ben Tarım Orman Müdürümüze ve ekibine teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Çorum Belediye'miz de bunların dışında değil. Çorum Belediye'miz de belki mücavir alan dışında da olsa, belediye sınırları dışında da olsa İl Tarım Müdürlüğü'nün bütün yaptığı projelerde en önemli paydaşlardan birisi. Ben Çorum Belediye Başkanımıza da huzurlarınızda teşekkür ediyorum.